Evet, hepinize merhabalar mavişlerim. Bugün sizlerle beraber, yani sizlere özel bir videoyla karşınızdayım. Aboneyi nasıl hızlı yükseltebilirsiniz? Bunları Tokatuber'lar için söylüyorum. Shortlarınıza birden çok fazla video yüklemeye başlayın. Mesela bir günde birden 6 short falan. Mesela ben 348 aboneden 358 aboneye falan geldim. O yüzden yani her birden aktif olmanızla beraber aboneniz de yükselecektir. <clears throat> Peki beğeni nasıl kazanabilirsiniz? Editleriniz için bayağı editlerinizle uğraşmanız lazım. <clears throat> Zaten aboneniz de yükselecek. Ah, aboneleriniz de yükseldikçe like'larınız da yükselecektir arkadaşlar. Benim dilim dönmüyor nedense bu aralar. Neyse. <clears throat> Hala gıcık devam ediyor. Devam ediyor. Şimdilik ben yine video yağdıracağım. Hazır olun yani. Kısa bir video oldu ama sormadınız ama yine de cevaplamak istedim. Çünkü aklıma başka video fikri gelmiyor. Gelmediği için de boş yere aklınızda olan soruyu düzelttim. Aklınızda mıydı bilmiyorum artık. O zaman görüşürüz mavişlerim. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani sizlere özel bir video paylaşacağım. Şimdi baba!